Fransa devleti de aslında elinden geleni yapmaya çalıştı. Yani 45 bin polis, jandarma sürdü piyasaya. O jandarmalar her bölgede elinden geleni, polisler elinden geleni yapmaya çalıştı. Tabii ki bir kısım polis de kırgın, üzgün bu olaydan. Çünkü tepkilerin önemli bölümü polislere ve bize hem kızılıyor hem görev bekleniyor diyor. Zaman zaman kırgın olan böyle bir güvenlik camiasının da olduğunu söylüyorlar. İki arada bir derede kalmış vaziyetteler çünkü. Bir anda bu kadar çok alevlenince ortalık, devlet yapması gerekeni yapmaya çalıştı ama birçok noktaya yetişemedi ve bazı yerlere de sorun ve alev daha büyümesin diye fazla dokunmak istemedi. Buradan yola çıkarak burada yaşayan tabii ki Türkler de bu olaydan nasiplerini aldılar. İş yerleri zarar görenler var. Arabaları yananlar var. Doğal olarak bunların yansıması olarak okula, iş hayatına, psikolojik sorunlara kapı aralamıştır bu olaylar. Yine Fransa'da iş yerleri sahibi olan arkadaşlarımızın bir tanesi şöyle dedi. Biz iş yerimize sabah bir tanesine gittiğimizde herkesin kendi dükkanını koruma derdine düştüğünü gördük ve devlet bu noktada biraz sıkıntıya düştü diye bahsetmişti. Türklerin de tabii ki burada sıkıntıları oldu. İş yerleri yağmalananlar oldu. Arabası yananlar oldu. Umut ederiz ki kısa zamanda bu olaylar yatışır, bir düze çıkarız. Biraz geriye dönecek olursak aslında Fransa'da zaman zaman buna benzer olaylar, yine araba yakmalar 2 senede bir, 3 senede bir, 5 senede bir oluyor. Sarı yelekliler oldu. Ondan sonra yine böyle bir polisle çocuklar kovalamacasında yine bir genç delikanlılar polislerin kovalamasından yola çıkarak ölmüşlerdi. Trafo binasına girmişlerdi ve hayatlarını kaybetmişlerdi. Ondan dolayı yine tepkiler olmuştu. Daha önce de olmuştu buna benzer olaylar. Fakat ders alınmadı, dikkat edilmedi, daha hassas davranılmadı ve bu olaylar, sokak olayları, eylemleri maalesef Fransa'da son dönemlerde olmaya başladı. Üzücü. Burada yaşayan biz insanlar olarak bu olayların tabii ki olmasını istemiyoruz. Tabii Fransa devleti de bu olaylardan ders çıkarmalı. Banliyölerde yaşayan gençlere biraz daha ihtimam göstermeli. Yani onların bu topluma katkısının önünü daha fazla açmalılar. Bu toplumun içerisinde kendilerini hissetmeliler. Yani her alanda kolaylık sağlamalılar ki banliyölerdeki gençler de Fransa devletiyle uyum içerisinde olsunlar. Doğruya eğri yoldan gidilmez. Bunların faturası tekrar Avrupa'da yaşayan, Fransa'da yaşayan yabancılara kesilecek. Çünkü belediyeler yakıldı. Belediyeler halka hizmet ediyor. Belediye otobüsleri yakıldı, halka hizmet ediyor. İnsanların araçları yakıldı. Şahısların araçları yakıldı. Dolayısıyla bunların hepsi olmaması gereken şeyler. Tekrar faturası Avrupa'da yaşayan Müslümanlara, Avrupa'da yaşayan, Fransa'da yaşayan yabancılara kesilecek. Keşke haklı demokrasi haklarımızı, tepki haklarımızı doğru şekilde kullansaydık. Kanuni haklarımızı kullansaydık, yürüyüşler yapsaydık, sloganlar atsaydık ama yakıp yıkmasaydık.